Herkese merhaba canlar. Bugün Granny abi oynayacağız. Normalde oynayacağız.
Eşyaların düşmesi, cam kırılması.
Pek bilmiyorum ne yapacağımızı.
Son derece yaygın şekilde gözlemleniyor. Şimdi
Bunu düşüreceğimizi biliyorum.
kazada riski ne kadar yüksek? Şöyle bir bakalım. Sonra ilk yardım çantamızı konuşuyor olacağız. Bir lisansüstü tezine göre 2011-2019
Evet, gelmesini bekliyoruz. Geldi, tepesine sıçtı.
Şöyle kazalara karşı almam gereken önlemler.
Git artık.
Burada biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü 60 yaşın üzerinde
<coughs>
kalça kırığı gibi problemler daha sık yaşanıyor. O yüzden mutlaka ona göre
Git artık. Git be. Çık. Çıkıyorum. Eyvah. Ah be, tepesine sıçtım.
yapışkan
Gün 2.
mutlaka dikkatli olması gerekiyor. Bunun ötesinde
Gün 3'te de başaramazsak video biter.
çok önemli ve mutfak çok önemli. Bizim evde en sık karşılaştığımız yaralanmalardan bir tanesi ısılar, ötekisi yanıklar ve Mesela evet, şimdi bunları konuşalım değil mi?
Kalk artık be.
Bunları bir
Burada bunu devirmeyeceğim. Öyle gideceğim.
En çok sık görülenlerden bir tanesi ve doğru müdahale gereken kazalar. Hocam yanıkla başlayalım mı?
Bak.
Olur.
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Neyse.
Yanığın dereceleri var biliyorsunuz. Birinci derece, ikinci derece,
Şimdi devirmeyi düşünüyorum. Gelsin çünkü dibimizde. Bak bak geldi, tepesine sıçtı.
Olabilir. Onlarda eğer kırılırsa yapmanız gereken şey ilk başta akan suyun içinde 3 dakika tutmak.
Gidiyorum şu an.
Eğer onu yapan
Gidiyorum gidiyorum. Bak ben önümü kesti. Ben buna çok sinirleniyorum.
Evet.
Eşek Granny ya. Arkadaşlar bu arada like atın, abone olun. Abone sayımız çok düştü. <clears throat> Burada reklam çıkıyor. Bunu geçeceğim.
Bu da son gün. Evet, gibi artık son güne geldik.
En sık yapılan hatalardan bir tanesi şu.
Bunların hiçbirisini yapmayacağım bu sefer.
Böyle durdur diye kaldırıyorsun.
Yapmışım. Evet, neyse.
Eğer bir kanama yoksa kanamaya devam ediyor.
Gelmesini bekliyorum. Bu arada çağırmayı öğrendim. Burada ne yaptığımı sorgulamayın, neyse.
Bunu değiştirildi.
Evet. Geldi büyük ihtimal.
Halbuki burada nüfus zaten
Buradan ışınlandım. Çıktım buradan, geldim buraya.
kaldırıldı ve durmuş olan yerlerin yeniden kanaması O yüzden kaldırmıyoruz.
Evet.
O yüzden kaldırmayın. Evet. 3 dakika alacağımız Kanama zamanı genellikle 7-8 dakikaya
Burada beni karşılayacak diye biliyorum.
O yüzden
Buralarda karşılıyor çünkü.
genellikle büyük
Bakın karşılayacak şimdi. Bak. Ben burada gördüm, arkamdan geliyordu. Tak buraya saklandım. Bir yarım saatimiz burada geçiyor.
Bastırarak ya da
Tepesine sıçtım, bir türlü bırakmadı beni.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Buyurun anlatın.
Evet, şurada görüyorsunuz bak. Arıyor. Mala bırakıyorum. Alta bakmak aklına gelmiyor, neyse.
Çok güzel
Evet, gerizekalı. Yani gidiyor. Ben de akıllılık yapıyorum. Sevinmiş gibi yapıyorum. Bak gidiyorum, bakıyorum. Kafasını sallıyor, tepesini sıçtı. Sonra yine geliyor. Ha. Neyse ben yine kaçıyorum tabii. Bayalıyorum bu eşeğe. Bak bakıyor hala. Bulamadı hala. Tepesine sıçtı. Neyse.
Siz böyle kendi dosya olsun istiyor. Aynadaki
Buradan Emre Kuru'ya selam olsun. Dumble Cantay'a da selam olsun.
Literatür
Bak yine kafasını sallıyor. Ne gördün yine bak. Neyse.
olabiliyor,
Bak geliyor. Geliyor. Bak gel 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 gel. Gel hadi. Göt. Neyse.
Kazanma
Evet. Hadi git artık. Bak.
Gerekiyor ki
Bak burada çok dibine girmişim. Onun amacı ben buradan çıkacak. Buradan çıkacak. Ben de buradan çıkacağım.
olabileceğine inanıyorsun.
Bak çıktım, bak gördünüz mü? Çakallık işte. Şimdi kaçıyorum. Bakıyorum arkama, hala geliyor. Tipin neyse.
Kendisi olur da daha doğru gerçekten şekilde
Bak. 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 Geliyor hala. Kurtulduğumu falan zannediyorum.
çok zor.
Bir yerlere giriyorum buradan itibaren, ben de anlamadım.
Neden aslında işte pil problemi yok.
Bak.
Şu kapıyı açıyorum. Buradaki kapıyı açıyorum. Bak bakıyorum. Gidiyorum buradan. Burada ne yapacağımı bilmiyorum. Bunu deviriyorum. İçine girdiğimi fark ediyorum. İçine giriyorum ve burada yakalanıyorum. Abone olmayı unutmayın.